Bak kızlara bak.
It looks... Ne?
Ay ay şey oldu. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, hava yirmi derece. Yazdan kalma bir gün.
Kanal ne için bilmiyoruz. Saçma saçma konuşuyoruz, saçma saçma yapıyoruz ya. Fikir yok, bir şey yok ama video yapıyoruz ya. Hoş geldiniz, hoş geldin. Karının fikir bu. Söyle.
Karımın fikrini söylüyorum. Neden YouTube kanalı açtığımızla alakalı. Ee, belki de açmayacağız, bilmiyorum yani. Aslında benim de aynı görüşteyiz. Biz biraz çekingen insanlarız. Çok da çekingen değiliz ama topluluğa
Asosyal. <laughs>
<laughs> asosyal değiliz biz.
Asosyal kapı.
Hiç, hiç de asosyal değiliz.
Ha.
Sen asosyalsin. <laughs> Velhasıl kelam, bu korkumuzun üstüne gitmek için YouTube kanalı açmaya karar verdik. Yani belki yeneriz bu utangaçlığımızı. Değil mi?
İnşallah. Evet. Bir sürü insan orada vardı. Biz video o tarafta başladık.
Evet.
Yani çok utandık. Ben tam kırmızı oldum ama işte konuşuyoruz ya. Saçma saçma diyoruz ya, değil mi?
Evet. Şey, kalabalıktan biraz uzaklaştıktan sonra kamerayı çıkarttım ya.
Bana çıktım.
<laughs> Evet, asosyal Ukraynalı ilk defa dışarı çıkıyor. İnşallah ayakların ıslanır. Hop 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 hop.
Kokusu çok güzel. Ay!
Hop hop. Oo, deniz coştu be. Biz şimdi İstanbul'da yaşıyorduk. Pandemiyi fırsat bilip hali hazırda olan planımızı devreye soktuk.
Yok. O.
Hemen taşındık. Buraya taşınma hikayemiz...
Bekle.
Ya bir bölme be. Bir bölme be.
Tamam.
Ne çektim arkadaş ya. Ne söyleyeceksin? Gel söyle.
Neden?
Gel söyle.
Yok yok. Ben yanlış yaptım. Zaten senin kanalın.
Baba. Trip atıyor.
Biz İstanbul'cayız.
İstanbul.
İstanbulcu. İstanbulcu kim biliyorsunuz?
İstanbulcu ne demek kız? Ben ilk defa duydum İstanbulcu.
Satıcı var ya.
Anladım anladım.
İstanbulcu, bütün insan kim İstanbul'da yaşıyor. Çünkü onlar bütün hepsi yok.
Hayat.
Herkes dışarıdan geliyor. İstanbul'la yaşamak, para kazanmak için geliyorlar. Bütün hayatı Survivor gibi yaşıyorlar yani. O yüzden bütün zaman çalışıyorlar. Trafik, trafik içinde zaman geçiriyorlar. Geçiriyoruz değil mi?
Evet.
O yüzden İstanbulcu onlar.
Evet, hanım yeni bir
Fikir.
yeni bir kelime ortaya çıkarttı.
<laughs> Evet.
<laughs> İstanbulcu.
İşte biz de İstanbulcuyduk. Ben bütün küfrü e, kelimeler Türkçe.
Doğanın içinde. Bak beni küfürbaz ilan edecek şimdi.
E, şey arabada öğrendim kocamdan. Çünkü trafikte geçiriyoruz. Baya baya diyor, konuşuyor, bir de bağırıyor.
<laughs> Şimdi herkes beni küfürbaz bilecek. Ben çok kötü bir insandım.
Yok, bu normal. Stres içinde ben de küfür ediyorum.
Ya evet, İstanbul trafiğinde küfür etmeyen yoktur herhalde.
En kötü ya. Tabii.
Değil mi?
Evet. Şimdi hayat değiştirmek istiyoruz. Çünkü hayat çok kısa. Zaman çok çabuk geçiyor. Artık yeter ya. Hayat görmüyoruz. O yüzden burada yaşamak karar verdik.
Evet. Dalaman. Neden Dalaman yavrum?
Bir de güzel yerinde yaşıyoruz. Muğla'da yaşıyoruz, Dalaman'da. Çok sakin hem de çok doğal yer. Çok insan güzel var ya. Dolu dolu. Çünkü insan İstanbul'dan, büyük şehirden kaçıyorlar. Rahat e, hayat yaşamak için. Onun psikolojik farklı, tam farklı. Para yani istemiyorlar. Hayat yaşamak istiyorlar.
Evet, yani parayla pulla işi bitmiş, yani o evreyi geçmiş insanlar, o olgunluğa ulaşmış, fark etmiş insanlar diyelim.
Çok enteresan. Evet, evet. Evet.
Ee,
Hayal.
Ya evet, güzel insanlar geliyorlar buralara. Ya biz de buraya gelmiş insanlar sayesinde buraya geldik. Biz buraya taşınmaya, biz aslında şehirden göçme planı yaparken pandemi biraz planı revize etti ve hızlandırdı. Biz tam bir köye göçüş yapamadık ama en azından büyük şehirden kaçmış olduk. Şu an trafiksiz. Elimizden geldiğince doğal beslenmeye çalışıyoruz, değil mi?
Doma, domates,
Domates, yumurta, sonra limon, narenciye grubu.
limon. Aynen öyle. Yoğurt. Oo, dün çok güzel yoğurt yaptım.
Ha, yoğurdu
Hmm.
hanım yoğurt mayalamayı da öğrendi. Şimdi işimiz gereği biz çok geziyoruz yurt dışında. Türkiye, Türkiye'de çok gezmiyorum ama Türkiye turu da yapacağız, bir planımız var. Bu kanal aslında genel itibariyle bir gezi seyahat kanalı gibi bir şey olacak. Deneyimlerimizi sizle paylaşmak istiyorum. Böyle de günlük hayatımızda bizim ilginç bulduğumuz anlarımız olursa onları da kayıt altına alıp sizinle paylaşacağız. Değil mi yavrum? Evet, şimdilik hoşça kalın.
Göster.
Sağlıcakla kalın.
Ne var?
Bir hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyelim.
Bye bye.
Evet, şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Görüşürüz. Sen benim yüzümü böyle kapatıyorsun, biliyorsun, böyle yapıyorsun.
Bilerek yapıyorum. Çünkü bu benim kanalım.
Hadi.
<laughs> Hadi.
Eyvallah.
Selametle.